23 yıldır AK Parti yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Abi Allah aşkına. Ya nesinden memnun olalım ya? Nesinden?
Köprüden, yoldan, İHA'dan.
Yani AK Parti'nin 25 yıllık özetini söyleyeyim abi. 25 yıllık özetini söyleyeyim mi? Bak benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi. Ülkem yani cennet bir vatanı var abi. Ama bak AK Parti Türkiye'sinde özetini söyleyeyim, 25 yıllık Erdoğan özetini. Ülkeye daha yeni gelirsin, dünyaya gözlerini yeni açarsın. Daha bir günlük bebek olursun abi. Hastanelerde öldürülürsün, katledilirsin. Evet, yeni doğan bebek olursun. Hastanelerde, evet, hastanelerde dünyaya gözünü yeni açarsın. Öldürülürsün, katledilirsin. Bir de dalga geçerler. Bana 3 tane öldüreceğim, geberteceğim bebek lazım. Gülerler, kahkaha atarlar. Vahşi şekilde katledirler. Yani bu ülkede yeni doğan bebeklerin bile can güvenliği yok. 2 yaşına gelirsin, Tekirdağ'da Sıla bebek gibi tecavüze uğrarsın. Vahşi şekilde katledilirsin. 4 yaşına gelirsin, Leyla Aydemir gibi feci şekilde, vahşi şekilde öldürülürsün, katledilirsin. 6 yaşına gelirsin, İstanbul Şişli'de Şirin Elmas. Ya Erdoğan 1150 odalı sarayda yaşıyor. 6 yaşındaki çocuk çöpten kağıt plastik topluyor. Kağıt plastik. 50 yaşında bir adama dengeliyor. O çöp topladığı yer, kağıt plastik topladığı yerde. Adama diyor ki benim ailem fakir. Diyor bana 10 TL 20 TL verir misin? Evime ekmek götüreceğim bir iki tane. Adam götürüyor mezarlıkta tecavüz ediyor, öldürüyor. Şirin çocuğu. Yani sinirliyiz, öfkeliyiz. 6 yaşındaki çocuk. Yani AK Partiler saltanat sürerken 6 yaşındaki niye çöpten kağıt plastik topluyor? Niye topluyor abi? Niye topluyor? Yani ondan sonra 8 yaşına gelirsin. Narin gibi kardeşim boğarlar seni. Boğarlar. Sol bacağını diz kısmında koparlar. Dişlerini sökerler. Bir çuvala koyarlar. Dereye atarlar. Üstüne de 20 kilo taş koyarlar. Yani küçücük çuvala sığınan bedeni koca dünyaya sığmadı. Seni şeytanlaşmış kötü insanlardan koruyamadık Narin. O yüzden çok üzgünüz. O yüzden hiçbir zaman bizi affetme. Sen hiçbir zaman unutmayacağız. Narin de Leyla Aydemir'i de hiçbir çocuklarımızı unutmayacağız.
İzmir'de 5 çocuk, 5
Oraya da geleceğim. Ondan sonra 10 yaşına gelirsin. Esra Yücel gibi tecavüze uğrarsın. Uçurumdan aşağı atılırsın abi. Ondan sonra 19 yaşına gelirsin. 19 yaşına gelirsin. İstanbul Edirne Kapı surlarında İkbal Ayşenur gibi yani paramparça edilirsin.
Ama bunlar eskiden de vardı diyorlar.
Bedenlerin abi eskiden ayda yılda tek tük olurdu.
Eskiden de vardı diyorlar.
Şimdi her gün oluyor. Bir de günde 5-10 defa oluyor. Yani o İkbal Ayşenur gibi paramparça edilsin bedenlerin sokak ortasında annenin gözü önüne atılır.
Bir tek hiç mi iyi bir şey olmadı? Hiç mi iyi bir şey olmadı? 23 yılda.
Ondan sonra Ataşehir'de iyiye giden hiçbir şey yok. Ataşehir'de bir tane başak kadın.
Mimar, mimar.
İş çıkışı eve gidiyor abi.
Samuray kılıcıyla.
Hiç tanımadığı biri tarafından sırtından samuray kılıcıyla doğranıyor, hayatını kaybediyor.
Hükümetin suçu ne burada?
Abi ülke çok kötü yönetildiği zaman, hak, hukuk, adalet, eşitlik olmadığı zaman, yani iğrenç diziler olduğu zaman, iğrenç programlar olduğu zaman, yani sen kadınları koruyan yasayı kaldırdığın zaman, çocuklar tecavüz edildiği zaman, sen bir kereden bir şey olmaz, küçüğün rızası var dediğin zaman bunlar oluyor.
Toplumun dengesi bozuldu.
Ondan sonra ya bazı vakıflarda çocuklara tecavüz edildi, çocuklara tecavüz.
Arkadaşlar orayı açar mısınız? Bak dükkanını kapat.
Hastanelerde yeni doğan bebekler öldürülüyor, katlediliyor. Bir de vakıflarda çocuklara toplu şekilde tecavüz ediliyor abi. Biri çıkıyor diyor ki bir kereden bir şey olmaz, küçüğün rızası var ya.
Yani memnun değilsin.
Olacak şey mi? Memnun değiliz abi, değiliz.
Türkiye nereye gidiyor efendim? Biraz buraya gelin. Arkadaşlar dükkanları kapatın. Sizi gelecekler bakın.
İzmir'de bir baba dört çocuğunu götürüyor abi bahçeye. Dört zeytin bahçesinde. Dördünü de tarıyor. Üçü hayatını kaybetti. Biri hala ağır yaralı, hastanede tedavi görüyor. Ağzında da emzik var. Baba kendi hayatına son verdi. Gaziantep'te bir baba eşini, dört çocuğunu katletti, kendi hayatına son verdi. Batman'da bir baba yine eşini, 7 yaşındaki çocuğunu katletti, kendi hayatına son verdi. İnsanlar abi, insanlar ekonomiden dolayı bunalıma giriyor. İnsanlar cinnet geçiriyor. İnsanlar annesini, babasını, ailesini katlediyor. İstanbul Bağcılar'da biri annesini feci şekilde katletti. Bedenini sokak ortasına attı ya. Edirne'de yine biri ya babasını evde tarıyor. Baltayla 10 parçaya ayırıyor. Götürüyor, çuvala koyuyor. Ormana götürüp yakıyor. Dereye atıyor abi ya. Olacak şey mi? Cennet annenin ayakları altındadır. İnsan nasıl annesine babasına kıyar ya? Annelerimize babalarımıza kurban oluruz. Yani nasıl kıyar? Ama yani bunların döneminde normalleştirdiler abi. Her gün dehşet verici vahşet olaylarla uyanıyoruz.
Hiç iyi bir şey olmadı mı?
İyiye giden hiçbir şey yok abi. 25 yıldır 25 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. Çocuk taciz tecavüz olaylarının önüne geçemiyorlar. Çocuk cinayetlerinin önüne geçemiyorlar. Kadın cinayetlerinin önüne geçemiyorlar. Bağcılar'da annesini feci şekilde katleden uyuşturucu bağımlısı polis alıp götürürken polise diyor ki anneme söyleyin diyor abicim. Polise diyor ki anneme söyleyin benim elbiselerimi kıyafetlerimi getirsin. Annesini feci şekilde katleden haberi yok. Uyuşturucu bağımlısı. 25 yılda provokatörlük yapıyor.
Uzaktan konuşma, gel.
25 yılda daha uyuşturucuyu bile bitiremeyen bir iktidar hükümet var. Her sokak başında uyuşturucu satılıyor. Her okul önlerinde uyuşturucu satılıyor. Ülkede uyuşturucu kullanma yaşı 7 olmuş. 7 7. 7 olmuş.
Teşekkür ederim. Tamam.
Yani söylenecek o kadar çok şey var.
Gel gel.